Merhabalar değerli izleyenler, programımıza hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu ve güzel bir gün diliyoruz sizlere. Bugünkü stüdyo konuğumuz her cuma olduğu gibi çocuk sağlığı ve hastalıkları doçenti, çocuk onkoloji uzmanı doçent doktor Sayın Kudret Çağlar oluyor. Ve kendisiyle bugün sizler için çocuklarda ilk yardım konusunu ele alacağız. Sizin de sorularınız varsa her zaman söylediğimiz gibi telefon veya S M S'lerinizi de bekliyor olacağız. Sayın Çağlar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben iyiyim Özlem Hanım.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de gayet iyiyiz. Evet, bugün sizinle çocuklarda ilk yardım hakkında yine önemli bilgiler alacağız izleyenlerimiz için.
Tabii.
Öncelikle yaralanmalarla başlayalım isterseniz.
Tabii ki. Hatırlarsanız geçen haftalarda sizlerle birlikte kazaları konuşmuştuk.
Evet.
Anne ve babalar ev içi kazalarında neler yapması gerektiğini, daha doğrusu hangi durumlara dikkat etmeleri gerektiğini konuşmuştuk. Halının kıvrımlarına konuşmuştuk.
Hı hı.
Ee, sıcak tavanın sapının içeriye doğru dönük olmaması gerektiğini konuşmuştuk.
Evet.
Öneriler vermiştik. Ve gerçekten insanoğlu evde kaşla göz arasında kaza geçirebileceğini e, biliyor ama yüz yüze geldiğinde de ne yapacağını şaşırıyor ne yazık ki.
Hı hı. Çok doğru.
E, işte bunlar da biz ne yapabiliriz, nasıl çocuğumuzu koruruz ve e, hayati bir sorun olmaz e, konusunu konuşacağız.
Hı hı. Ki bu ilk müdahaleler de çok önemli aslında.
Çok önemli.
Hayati önem taşıyor, değil mi?
Peki soru, siz olsa ne yaparsınız mesela?
Tabii ben panik olurdum.
Hemen panik olurum, doktoru ararım dersiniz. Evet öyle.
Evet.
Ama burada biz hem düşmeleri konuşacağız, hem yanıkları konuşacağız, yaralanmaları konuşacağız, ateşli, ateşsiz havaleleri de konuşacağız.
Hı hı.
Bir çocuk havale geçirdiğinde ne yapacaksınız? Karga tulumba arabaya atıp getirmek için uğraşacak mısınız? Hayır, öyle değil.
Evet.
Nasıl olacak? Bunu konuşacağız. Hatırlarsanız sizinle beraber sohbetlerimizde hep konuşuruz o zaman. E, trafik kazası, kazası geçiren bir aile anlatırım sizlere.
Evet. Hı hı.
Ve e, havale geçiren çocuklarını hastaneye yetiştirmek için süratle sürerlerken köprüden aşağı uçuyorlar. Ve Hacettepe Köprüsü'nden aşağı uçarak kaza geçiriyorlar.
Hı hı.
Düşünün.
Evet.
Halbuki çocuk soğuk havada ateşi düşüp apulayıp pupuluyor, havale de geçiyor. Ama o aile otuz yedi gün yoğun bakımda yatıyordu.
Evet.
Hiç unutmuyorum onu.
Çok feci bir durum gerçekten.
Feci kötü bir durum. İşte bunlara biz düşmeyelim. Neleri bilelim, neleri nasıl yapalım? Bunları konuşacağız sizinle birlikte.
Hı hı. Tabii.
Hatırlarsanız geçen hafta da bunları konuşmuştuk. İhmal, dikkatsizlik, bilgi eksikliği, aman dikkat edin kazalar olmasın demiştik.
Hı hı.
Ee, özellikle solunum yolları, kanamalar, yanıklar, kırıklar, burkulmalar, zehirlenmeler, e, kulak burun boğaz sorunları yüksek ateşte çocukların en sık görüldüğü sorunlar olduğunu da bahsetmiştik.
Evet. Ve bugün e, az önce de belirttiğimiz gibi yaralanmalarla başlayalım isterseniz. E, Çocuklar e, ifade ettiğiniz gibi önceki kazalar içerisinde de çeşitli sebeplerle yaralanmaya maruz kalabiliyorlar.
Evet. Evet.
Peki biz bu durumlarda neler yapmalıyız?
İki elimiz iki ayağımız titremememiz lazım.
Hı hı, önce bunu başarmamız lazım.
<laughs> Çünkü evet, evet. Şimdi yaralanma nedir? Bir travma sonucu derinin veya mukozanın bütünlüğünün bozulmasıdır.
Hı hı.
Yani o yara oradaki kesi şeklinde kanımızın dışarı akmasına sebebiyet veriyor. Bizim vücut bütünlüğümüzü bozuyor. Aynı zamanda kan damarları, adale veya sinir yapıları da bundan etkilenebilir ne yazık ki, özellikle bir kaza sırasında. Derinin koruma özelliği de burada ortadan kalkmış demektir. Ve kanama olabilir.
Evet.
Şimdi birinci unsur nedir? Yaralanmalar varsa kanın durdurulması lazım.
Hı hı.
İlk unsur budur. Biz kan akımını, devamını engel olmamız lazım. Çünkü kan akımı devam ederse çocuğun kanı tükenecektir ve bize zararlı bir yol alacaktır.
Evet.
Hoş bir şey değildir. Onun için yaraya saptanan yabancı cisimleri varsa çıkarmayacağız. Birinci kural bu.
Hı hı.
Yarada kanama varsa durduracağız.
Hı hı.
Nasıl durduracağız? Yara temiz bir bezle veya nemli bir bezle örtülecek ama oraya hafif bir kompres yapılacak. İçinde yarayı daha da kötü hale getirecek cam, kırık bir şeyler veya yabancı cisim varsa basmaktan çekiniyoruz oraya.
Evet.
Ama ne yapıyoruz? Yukarıdan bağlıyoruz. Yani yara üzerinden bandaj yapıyoruz, turnike yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi buradan biz bağladığımızda hastamızı aralıklı da açmamız lazım. Aksi halde kolumuz uyuşur. Doğal olarak da kanan, kanlanma bozulduğu için elimiz yarın kangren olur.
Hı hı.
O manada halkımız öyle bildiği için öyle söylüyorum.
Evet. Peki o yabancı cisimleri niye çıkarmamamız gerekiyor?
Buradan kapatmamız lazım. Çünkü girerken bir yara verdiği gibi çekerken de bir yara verecektir.
Hı hı. Hı hı.
Bakın unutmayın.
Evet.
Benim öyle çok enteresan bir vakam var. Ankara yine Hacettepe'de olduğumuz dönemlerde bir şiş batıyor çocuğun eline. Düşünün, çocuk düşüyor ve şiş batıyor ve kolunu şöyle koyduğunda tam omzunun içine saplanıyor çocuğa.
Hı hı. Eyvah.
Yanlışlıkla düşmüş çocuk. Ve annesi çok akıllı bir şekilde çekmeden getiriyor bize. Tamam mı?
Hı hı.
Onu ameliyata alınırken biz de ameliyattayız. Bizden büyüklerimiz ameliyata giriyor, çocuk cerrahları. Biz çocukçu olarak da eğitim almak için oradayız.
Evet.
Çocuk doktoru olacak asistanlar olarak. Ve enteresandır, sinir dokusunun iyicene milimetrik yanından içeri giriyor.
Hı hı.
Sinir dokusuna hiçbir zarar vermiyor. Ama hiçbir materyal düzgün değildir. Şiş dahi.
Evet.
Üzerinde pürtükler var. Eğer onu geri çekseydi o sürtünmeyle o sinir kopacaktı.
Hı hı.
Ve olay bitmişti ondan sonra. Felç olurdu eli. Anlatabildim mi?
Evet.
Ama o geri çekmediği için biz doktorlar olarak, cerrahlar özellikle, bizler değil ama cerrahlar onu ameliyat şartlarında genişletiyorlar. Siniri uzat, uz, siniri uzaklaştırıyorlar o yabancı cisimden ve yavaş yavaş onlar onu usulüne uygun bir şekilde çıkarıyorlar.
Hı hı. Çok güzel bir örnek oldu bu gerçekten.
Doğrusu bu. Tabii. Onun için ellemiyoruz.
Hı hı.
Çıkarmak için uğraşmıyoruz. İçinde cam varsa kesinlikle ovmuyoruz.
Evet.
Üzerine bastırmıyoruz. Çünkü o cam kesecektir. Ama kanama var.
O zaman turnike yapıyoruz. Ama turnikeyi de değişik aralıklarla açmak lazım.
Hı hı.
Anlatabiliyor. Kanama devam edecek ama açacağız onu. Mesela turnike yaptık, arabamıza biniyoruz. Bir beş dakika geçti. beş dakika sonra bir kez bir dakika kadar açıyoruz. Bir iki dakika tekrar kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Bunun aslında işte şu kadar açın, şu kadar kapayın diye bir e, kuralı var. Ama ben onu burada zikretmeyeceğim. Çünkü insanlar o saatte saat tutamazlar ki, anlatabildim mi?
Evet, o telaşın içinde bir de.
Ha, bir, bir miktar şöyle kapalı şey yapsın. Çocuk deyince ki elim uyuştu, açsın tekrardan. Birazcık kan gitsin, tekrar kapatsın.
Evet.
Ve zaten bizim hastanelerimize ulaşma sayımız nereden olursa olsun, hangi bölgede olursak olalım, bir sağlık kuruluşuna ulaşma e, süremiz yarım saat en fazla. Hı hı. Yarım saat içerisinde bu gereken sağlık hizmetini alacak ve neyse oraya müdahale edilme durumu o şekilde müdahale edecek doktor arkadaşlar. Siz bu şekilde yapmanız bile çok önemli.
Evet.
Zaten sağlık e, ekibi veya ambulans oraya ulaşınca o gerekeni de yapacaktır. Ambulans çağırdığınız takdirde de o gereken orada hastanın olduğu yerde de müdahalesi yapılmış olacaktır.
Hı hı. Evet, e, peki yaralanmalardan sonra biraz da yanmalardaki e, ilk yardımlara değinelim isterseniz.
Tabii ki.
Yanık kazalarında neler yapmalıyız, neleri yapmamalıyız, neler söylemek istersiniz?
Şimdi herhangi bir ısıya maruz kalma ile oluşan doku bozukluğudur yaralanmalar, yanıklar. Yanık genellikle sıcak veya buhar teması ile olabilir.
Hı hı.
Bazen katı maddeler ile, bazen kimyasal maddelerle, elektrik akımı ile veya radyasyondan olabilir. Soğuk yanığı da vardır, buz yanığı. Ben de onu mesleki hayatımda bir kez gördüm.
Hı hı.
Ee, sinek ısırmış oradan çocuğu. Özür dilerim, arkadaşı ısırmış kendisini kreşte ve e, öğretmen arkadaş buz bastı oraya ki şişmesin diye.
Evet. Hı hı.
Doğru bir yaklaşım ama heyecanından fazla basmış. Bu defa bize geldiğinde enteresandır, buzun olduğu şekli almak suretiyle bir yanık oldu oradan.
Evet.
Biz de dedik ki hayret ya, nasıl oldu bu çocuğu cimdiklediler mi, şu mu oldu, bu mu oldu diye açıkçası E, akli bir durum gibi düşündük öncelikle.
Hı hı.
Sonra yanıkçı arkadaşa gönderince bu dedi soğuk yanığı dedi ve çok da güzel onlar görüyorlar çünkü onu plastik cerrahlar ve onlar yanıklarla uğraşıyorlar çünkü.
Evet.
Onlar bizi aydınlatmışlardı.
Buz koyarken de dikkat edelim bu arada.
Aynen öyle, uzun süreli tutmayalım orada, o da yanığa sebebiyet verecektir.
Hı hı.
Şimdi sıcak veya soğuk yanıklarda yapılması gerekenleri söyleyeyim. Yanık bölge en az yirmi dakika soğuk su altında tutulmalıdır sıcakla yanıldığı takdirde.
Evet.
Soğuk su dediğimiz yani belki de işte temiz bir su varsa, içme suyu da soğuktur çünkü. Bir buzdu, buzdolabından soğuk su bulamazsanız bile o şekilde oda sıcaklığındaki bir suyun altına tutabilirsiniz kendisini.
Hı hı.
Yanık su, yanık yüzey büyükse ısı kaybı çok olacağı için bunu yapmayın. Bütün vücudu yanmışsa çocuğun bunu soğuk su altına tutmayın. O zaman ısı kaybı olacaktır. Hoş bir şey değildir. Yanmış alandaki derileri kaldırmadan giysileri çıkarmamız gerekiyor. Ama üzerine sıcak su dökülmüş ise unutmayın, o giysi orada kalır ise tekrar yanmasına devam edecektir o çocuk. Onu e, keserek Bakın çıkarmaya çıkaramazsınız çünkü gömleği tekrar açacaksınız veya giydiği elbiseyi başından çıkaracaksınız.
Hı hı.
O çok zor bir durum ve olduğu yere de yapışır sevgili e, Özlem Hanım.
Evet. Hı hı.
Yani orayı derinin üzerine yapışır. Bu durumda ne yapacaksınız? Onu böyle keserek şeyi e, elbiselerini çıkaracaksınız ki yanık olay devam etmesin. O sıcak giysi üzerine temas etmesin diye.
Evet.
Kıyafetleri takılan yerler varsa muhakkak e, oradan tekrar keseceksiniz. Hijyen ve temizliğe dikkat edeceksiniz. Çünkü derinin yanığı en fazla sorun e, mikrop kapmasıdır.
Hı hı.
Yani oraya temiz olmayan bir su, temiz olmayan bir e, elbise parçası veya bez, şu bu bastırılarak toprakla temas etmesini sağlamak çok çok iğrenç bir şey.
Evet.
Çünkü onlar bize yarın enfeksiyon olarak geri gelecektir. Onu yapmayacağız. Ben çok iyi biliyorum. E, bir yanık sebebiyle elinde şişkinlik olan, bül olan, böyle içi su toplamış bir e, doku olan yeri insanlar deliyor. Onun delinmesini de biz istemiyoruz.
Hı hı. Evet.
O delinmeden doktora gelinecek. Eğer delinirse mikrop kapma ihtimali vardır. Peki onu doktor delecek mi? Evet, doktor delecek. Ama o kendi üslubunca delecek.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Siz onu delmeyin. Çünkü altından çıkacak sıvıyı çıkarırken içeriye mikrop koyabileceğinizi de unutmayın.
Evet.
İster şartlarda olması lazım. Bir tanesi de gene ana vatanda görmüştüm. Bu şekilde şişlik olduğu zaman çocuğa idrar yaptırıp oraya idrar sürmüştü. Amonyak olduğu için.
Eyvah.
Belki amonyak oraya farklı bir manayla sürüldü ama içindeki mikroplar göz ardı edildi.
Tabii.
Hepimizin idrarında oldukça yüksek oranda bir e, mikrop vardır. O da oraya temas ederse vay halimize. Onun için mikropsuz olması çok önemli. Su toplamış yerleri kesinlikle patlatmıyoruz.
Hı hı.
Bu çok kıymetli. Patlatmasını istemiyoruz. Yanık yüzeyine temiz bir bez örtüyoruz. Bu çok kıymetli bir olay. Temiz bir bezle orayı kapatıyoruz. E, bandaj yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Kimisi de orayı böyle sarıp sarmalar bandaj yapar. Açık olması lazım yara yüzeyi ve onu e, sağlık kuruluşuna yetiştirmemiz lazım.
Hı hı.
Eğer yanık geniş ise, sağlık kuruluşları da uzak ise, yaralının kusması veya bilinci yerindeyse, kusması yoksa ve bilinci de yerindeyse ona e, işte bir litre suyun içerisine bir kaşık bikarbonat ve tuz karıştırıp veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir yanık varsa o çocuk sıvı kaybedecektir, tuz kaybedecektir. Onu sıvı ve bikarbonat ve tuzlu bir karışımı verebiliriz. Ama dikkat edeceğiz, bilinci yerindeyse, kusması yoksa, eğer kusması var bilinci yerinde değilse onu verdiğiniz zaman akciğerine kaçıracaktır.
Evet.
E, ve bir de sağlık kuruluşuna uzak yerdeysek ve gidemeyecek isek önemli.
Hı hı.
Ve bizim ülkede yarım saat, nereden bakarsanız her yere gidiş, o yarım saatlik süre içerisinde böyle bir şey yapılmasına çok ihtiyaç yoktur.
Tabii ki.
Genel anlamda bu yazılıdır bizim kitaplarımızda ama bizim ülkemizde çok pratik değildir.
Hı hı. Bir de tabii evde e, bizim sürmeye çalıştığımız bir takım e, kremler, yoğurt, diş macunu vesaire gibi e, şeyler var.
Yoğurt. Evet.
Onların e, durumu nedir?
Şimdi e, bunların yanıkla ilgili Ee, bir faydası yok. Şimdi diş macununda yok. Ama yoğurt tabii soğuk olduğu için e, soğuk su koyun derler ya.
Hı hı.
İşte bu, bu manada biraz faydalı olabilir diye düşünülebilir. Ama içinde mikrop varsa vay halimize, mikrop bulaşacaktır oraya.
Evet.
E, yoğurt çok işe yararlıdır. Yoğurdu kötülemek istemem ama e, ya uygun değildir yaralara bunun yapılması.
Hı hı.
Buna e, bir temiz bezle örtülmesi, soğuk suda tutulması ve hızlı bir şekilde doktora gelinmesi gerekir.
Evet.
E, küçük bir yarık oldu da, yanık oldu da orada deri e, bütünlüğü düzelmemiş, e, deri, deri bütünlüğü bozulmamış ise ve sadece kızarıklıktan ibaret bir şeyse ve oraya yoğurt sürüyorsa aslında sıcak yeri soğukla muamele ediyor demektir.
Evet.
E, kötü bir şey olmaz ama eğer ki e, yara olmuş ise veya deri bütünlüğü bozulmuş ise yoğurt sürüldüğünde mikrop olma ihtimali olur. Temiz bir suyla e, yıkanması daha büyük bir fayda. Ama eğer açık yara olduysa zaten su bile yıkanmasını istemeyiz biz.
Hı hı.
Çünkü e, o açık yaraya mikrop kaptırırız elimizde temiz bir su yoksa. Distile su olması lazım, distile water olması lazım.
Evet.
Öyle bir su da evde bulunmaz ne yazık ki. E, onun için öyle temiz bir bez, e, soğutulmuş bir bezi koymak, oraya da hastaneye ulaşana kadar da bununla taşımakta çok büyük bir önem vardır. Ve şişkinlikleri de o kabarcıkları da patlatmamak gerekiyor.
Hı hı. Evet, bunu da vurgulamış olduk bir kez daha ve yanıkların da ardından e, kırıklara değinelim biraz da isterseniz.
Evet.
Yine çocuklar malum e, ağaçtan düşüyor, duvardan, koltuktan atlıyor e, ve kırıklarla da çok sık karşılaşıyoruz.
Ah neler yapıyorlar neler.
Neler yapıyorlar değil mi?
<laughs> Neler. Evet, düşme ya da travma sonucu çocuklarda kemiklerde ac, ağrı, acı, şişme, hassasiyet, bak, batma gibi sorunlar olabilir. Bunlar kırığı telkin edebilir. Bir çocuğun sadece ağrın, ayağında veya elinde ağrı varsa ama şişkinlik yoksa bunun çok kırık, kırık yönüne düşünmek istemeyiz biz.
Hı hı.
Ama yine de kuvvetli bir yerden düşmüşse bir doktora danışılmasında fayda var. Yüksek bir yerden düşmüşse, kuvvetli bir basınç altında kalmışsa bu önemli.
Hı hı.
Ee, herhangi bir şekilde o problemi olan yere ağırlık uygulamamamız gerekir.
Evet.
Eğer ayağına bir sorunumuz varsa ayağının üzerine basmaması gerekir. Bu birinci kuralımızdır bizim. Ve mümkünse o bölgedeki giysileri çıkarmak gerekir. Keserek çıkarmak lazım. Kumaşa e, sarılmış bir soğuk uygulanması o yangının azalmasına sebebiyet verecektir. Ağrı da azalacaktır. Bir tahta veya bir rulo bulup ayağı veya eli e, hareketsiz hale getirmek gerekir. Çünkü onu da şöyle anlatayım size. Kemikleri düşünün, çocukların kemikleri. Çocukların kemikleri e, erişkinlerin kemikleri gibi e, tak diye kopup çıkmaz. Onlar nasıl kopar? Böyle yaş ağaç gibi kırılırlar. Yani şöyle bir şekilde gene e, Yapışık dururlar ama bir kısmı da kopmuştur.
Hı hı.
Bu kopan yerler sivrilmiştir artık.
Evet.
Ve siz eğer o insanı karga tulumba gibi taşırsanız, bu erişkinler için de geçerli. Koparken düzgün bıçakla kesmiş gibi kopmaz. Böyle ağ, keskin uç bırakabilir, sivri uç bırakabilir kemikler.
Hı hı.
İşte onlar, o keskin uçlar sizin karga tulumba gibi taşıdığınız ele ne yazık ki sinirleri ve damarları keser. İç kanamaya ve felçlere sebebiyet verir.
Evet.
Biz onun için stabil olmasını, yani bir e, ruloya veya bir tahtanın üzerine yapış koyarak hastanın elini veya ayağını e, sabit hal aldıracağız. Yani sıkı sıkı bağlamayacağız tabii de hareketsiz hal almasını isteyeceğiz ki bu e, şey olmasın, e, sallanma olmasın.
Hı hı.
Eli kırık olan bir çocuğu böyle eli sallana sallana getirmeyeceğiz.
Evet.
Ayağı kırık olan bir kişiyi böyle getirmeyeceğiz. Tıbbi yardım isteyeceğiz ve cerrahi olarak ameliyata alınabilmesi ihtimalini de dikkate alarak, tamam mı?
Hı hı.
Muhakkak çocuğu yiyip içirmememiz lazım.
Evet.
Çünkü ameliyata alınıp e, dikiş şeyi, e, kırığı öyle düzeltilmesi ihtiyacı olabilir. Bunu anlayamazsınız film çekilmeden. Ortopedist arkadaş film çeker, bakar der ki bu e, alçıyla düzelmez. Bu mümkün değildir. Muhakkak kemiği yerine koyabilmek için ameliyata ihtiyacımız var. Ameliyata da sokabilmek için ben o çocuğu anestezi vermem lazım ve çocuk aç kalması lazım.
Evet.
Ama gelene kadar tatlılar yedirenler var, çocuk ağlamasın diye ballar, şekerler, şekerlemeler verenler var.
Hı hı.
Tabii bu da bize geldiği zaman tok karna geliyor demektir ve ameliyata alınamaz.
Zaman kaybı oluyor tabii. Peki e, kırıkta her zaman şişlik var mı? Kırığı anlamamız aslında çok önemli bir nokta diye düşünüyorum.
Şişlik çoğunlukla olur. Çoğunlukla ama her şişlik kırık değildir.
Hı hı.
E, ağrı, şişme, hassasiyet kırığı telkin edebilir.
Evet.
Bazen hiçbir ağrısı, sızısı bile çok fazla olmadan da kırık da olabilir. Ee, onu bizim kurallarımız var. İşte şuradan daha yüksekten düşerse kafa travmasına dikkat edin. Kafayı kırma ihtimali var.
Hı hı.
İşte kola şöyle bir hareket uygulanırsa. Şimdi onu burada söylemeyeceğim. Çünkü e, aileler şöyle diyecek. Kudret Bey'in söylediklerinin dışındadır bu. Demek ki bu kırık değildir. Ee, ama her zaman tıpta iki iki daha dört değildir. Bazen beş olur.
Evet.
Ee, biz sorguladığımızda aileden onu alabiliyoruz. Var mıdır yok mudur öyle bir şey ama e, kendileri ya doktorlarına ulaşırlar ya da hastaneye gelip doktorun görüp e, yok bunda bir şey yoktur demesini e, sağlamalar lazım.
Hı hı.
Yoksa e, hiç sizin bulgularınızdan biri olmayıp da kırık olabilir.
Evet. Peki e, süremiz ilerliyor. Bizler de e, düşmelere de e, değinelim bugün biraz da isterseniz.
Tabii.
Düşmelerde ilk yardım nasıl olmalıdır?
Şimdi düşmelerde çocuklarda teorik olarak boyundan iki katı yukarıdan düşerse kafa travması ciddi anlamlı alabilir. Yani çocuğun boyu bu kadarsa işte şu kadardan düşerse çok daha büyük bir anlam ifade edebilir. Ama kendi boyundan yere düştüğünde kafasında çatlak yapma veya kemikleri kırma ihtimali çok düşüktür. Yine de tabii göz ardı etmemek gerekir. Ee, özellikle hareketliyle iken sert zemine ivmeyle vurmak.
Hı hı.
Yani arkaya pat diye düşmek mesela.
Hı hı.
Anlatayım. Kusma Veya bilinçte bulanma eklenmesi.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Kafasını ve boynunu, sırtını, kalça kemiklerini veya uyluğunu, kemik uyluklarındaki kemiği çok ciddi bir şekilde incitmiş ise, bilinç ve kısa süreli bilinçsizlik durumu ortaya çıkmış ise, zor nefes alıyor ise, bilinçsiz ise, havale geçirmiş ise veya geçiriyor ise, burun veya kulaklardan kan veya berrak sıvı geliyorsa ciddi bir olaydır.
Hı hı.
Bakın ne zaman ciddidir? Kafasını, boyunu, boynunu, sırtını, kalça kemiklerini ciddi bir şekilde, yani yukarıdan, belli bir mesafeden yukarıdan veya belli bir ivmeyle, özellikle e, salıncaklarda sallanan çocuklar şak diye karşıdakine vurursa veya belli bir yerden düşer ise, çocuk böyle şu hareketi çok yapar, arkaya pat diye düşerse, bunlar önemli olan, ama yürürken düştü, ayağa takıldı düştü, ona çok bir şey olmaz.
Evet. Hı hı.
Biz onda çok bir şey beklemeyiz. Tabii ki bilinç bulanıklığı olmuşsa, kusma olmuşsa, uykuya meyil olmuşsa, kulağından veya burnundan sıvı geliyorsa, kan veya berrak sıvı, havale geçirmişse, bu çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Lütfen e, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurulması lazım. Eğer ki bunlar yoksa, bakın yok, düştü, çok ciddi bir düşme değil ama neticede vurdu.
Hı hı.
Tamam mı? Kusması yok, bilinç bulanıklığı yok. Lütfen çocukları takip edin. Çok e, çocuk ağlamayı kesmiyorsa, tekrar, uykuya meyilli olmaya devam ediyorsa, kusma atakları varsa, huzursuzsa yine doktora başvurması lazım.
Evet.
Bize gelen hastalara da biz direkt tomografi çekmiyoruz. Çünkü film çekmek beyine, özellikle içinde bulunan, beynin içinde bulunduğu organdır kafamız. Kafaya sürekli bir ışın vermek istemiyoruz. Ve o dört saat, altı saat yatırıyoruz hastaneye, gözlem altına alıyoruz. Bu dört ve altı saat içerisinde tablo farklı yöne doğru giderse, işte kusma olursa, e, ne bileyim uykuya meyilli olursa, o zaman e, bir cerrah arkadaşın beyin cerrahisinin görmesini sağlıyoruz ve tomografiye ihtiyaç olunuyor.
Hı hı.
O hoş bir şey olmamakla birlikte ne yazık ki buna ihtiyaç duyuluyor.
Evet.
Ama gelir gelmez film çekmemeye özen gösteriyoruz ışın olduğu için.
Hı hı. Evet, bu da önemli bir nokta gerçekten. Peki bugün adına e, özetle neler söylemek istersiniz?
Sevgili Özlem Hanım, bunlar çok önemli şeyler. Son bir şeyi de ben söyleyerek bitirelim ve böcek sokmalarını gelecek haftaya bırakalım.
Hı hı. Tabii, buyurun. Hı hı.
Özellikle ısıya maruz kalma. Lütfen şimdi e, bayramdır. Herkesin de buradan tüm İslam aleminin ben bayramlarını da kutluyorum.
Evet. Hı hı.
Ramazan bayramını kutluyorum çünkü çok değerli bir ay ifa edildi. E, mutlulukla geçsin bayramımız ve aşırı sıcak ve e, özellikle sıcak çarpmasından dikkat etsinler.
Evet.
Herkes denize koşacak, koşacaktır kesin eminim.
Hı hı.
Lütfen e, özellikle aşırı susama, kas güçsüzlüğü, kusma, mide bulantısı, hızlı veya yüzeysel solunum, huzursuzluk, baş ağrısı, aşırı terleme, yapış yapış olan bir cilt, e, vücut derecesinin yükselmesi, ateş çıkması gibi e, bir güneş çarpması durumuyla karşılaşabilirler.
Hı hı.
Çocuğu yatırsınlar böyle bir durumda, vücudunu soysunlar, e, soğuk olmayan bir ılık suyla yıkasınlar ama bilinci kapalıysa akciğerine kaçmamasına dikkat etsinler.
Evet.
Ve çocuk uyanıksa sıvı versinler, ayran, su, meyve suyu gibi. Çocuk kusuyorsa yana çevirsinler ve vücut sıcaklığını izleyerek ateşi düşürecek ılık kompres yapmalar lazım. Bilinci bulanıksa da e, ağızdan bir şurup vermesinler ve tıbbi yardım istesinler. Daha da önemlisi lütfen güneşe çıkarken dikkat etsinler diyorum.
Evet, gerçekten çok değerli bilgilerdi bunlar ve çok teşekkür ediyoruz size. Ee, artık bayramdan sonraki hafta görüşmek dileğiyle diyoruz.
İnşallah böcek sıkmalarıyla konuşacağız tekrardan.
Evet, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün adına yine bizlere ayrılan sürenin sonundayız ve e, tekrardan görüşmek dileğiyle diyoruz. Şimdiden herkesin bayramını da kutluyoruz. Ekip arkadaşlarım ve yönetmenimiz Aylin Özkök adına sizlere mutlu bir gün diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.